Arkadaşlar bugün sizlerle top seçiyoruz. Gördüğünüz gibi burada süslemeler var. Ve gördüğünüz gibi içi çok güzel.
Evet. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir seriye başlıyoruz. Top yolu serisi. Bu seride top bir parkurdan geçip hedefe ulaşıyor. Şimdi bu seri her gün gelecek arkadaşlar. YouTube'da belki atamayabilirim. O yüzden tam şuraya Instagram adresimi bırakıyorum. O Instagram adresine bakıp hem Just Dance serimizde her gün yeni bölümü geliyor. Hem de iki günde bir gelecek olan top serisine ulaşabilirsiniz. Parkurumuz şu şekilde. Şurada bir yol var. Sandalyeden kardeşim bırakıyor topu. Bu yoldan geliyor. Kağıt havlu rulosundan geçiyor. Kağıt havlu rulosundan buradan direkt bantın ortasına, bantın ortasından da şu deliğe. Geçenki video fail oldu. Şimdi ondan sonraki videoda fail oldu. Şimdiki video inşallah fail olmaz. Mısra bırak. Geldi. Ve başarılı. Çak.
Evet arkadaşlar, bu videoyu bitirdim. Bilgisayar. Buradaki parkurlar çok güzel. Şuradan geçiyor arkadaşlar. Burada ben bakıyorum bazen. Şuradan geçiyor. Ben buradan bakacaktım. Ama bir daha.
Efsane.
Bir daha yapalım.
Şimdi bir daha yapalım. Bu sefer topun şeyini de gidişini de göstereceğim. Mısra yolla.
Alıyorum. Geliyor.
Bakın yine. Evet, tak.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi parkurumuz böyle.
Evet. Just Dance serimizin videosunu da attım. İlk TV'de var. Instagram TV'de.
Abi de ben çekeyim.
Yok, gerek yok.
Ya lütfen.
Video bitireceğim.
Lütfen. Lütfen. Lütfen abi.
Sonra.
Lütfen şimdi.
Tamam ama düzgün çek.
Tamam.
Al.
Ver. Tamam.
O tepeyi çek.
Tamam.
Eline çek. Dur. Şurayı çek. Parmaklarını çek. Tamam. Şimdi arkadaşlar bir de ben yapacağım. Çekiyorsun değil mi?
Hı. Kare de mi? Kare de mi oluyor?
Ha?
Kare de mi oluyor?
Ne karesi?
Kare de mi oluyor?
Ha, evet.
Tamam.
Şu.
Ve ne, tutamıyorum. Ha. Dur, tutamıyorum.
Şimdi şurayı çek.
Tamam.
Bak top aşağı inerken de deliği çek.
Çekiyorum. Tamam.
Bakın yine arkadaşlar iki başarısız videodan sonra bu video mükemmel geçti. 3 atış yaptık. 3'ü de geçti. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi Instagram TV'den de hem Just Dance serisine hem de Top serisine ulaşırsınız.
Ay görüşürüz. Görüşürüz.
Bay bay.